Böylece güneş ve rüzgar enerjisi yatırımcılarına K D V istisnası ve gümrük vergisine ilave olarak yüzde otuz oranında vergi indirimi, altı yıl boyunca sigorta prim işveren hissesi desteği sağlamış oluyoruz. Amacımız firmalarımızın ihtiyaç duydukları elektriği kendi bünyelerinde ve yenilenebilir enerji kaynaklarından temin edebilmelerini sağlamaktır. Bu yöntemle rekabet güçleri artacak firmalarımız aynı zamanda ülkemizin Paris İklim Anlaşması yükümlülüklerini yerine getirmesine de katkıda bulunacaklardır. Yeni enerji desteğinin ülkemize ve firmalarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Eğitim öğretim yılının yeni dönemine hamdolsun huzurlu bir şekilde başladık. Bu meslek mensuplarının altmış yıllık özlemine cevap veren Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu da geçtiğimiz hafta yürürlüğe koyduk. Mesleki eğitim merkezleri ile ilgili Aralık ayının son haftasında yaptığımız yeni düzenlemenin olumlu etkilerini görmeye devam ediyoruz. Öğrenci sayıları yüz elli dokuz binden üç yüz otuz beş bine yükselen mesleki eğitim merkezlerimizde hedefimiz bu rakamı bir milyonun üzerine taşımaktır. Sanayimizin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağının yetiştirilmesine büyük katkı sağlayan bu merkezlerimizi desteklemeyi sürdüreceğiz. Sizlerle paylaşmak istediğim bir diğer husus, önümüzdeki hafta sonu açılışını yapacağımız bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu projesidir. Bu dev projenin inşasını iki milyar beş yüz kırk beş milyon avro yatırım tutarı ile tamamladık. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü seksen sekiz kilometresi otoyol ve on üç kilometresi bağlantı yolu olmak üzere toplam yüz bir kilometre uzunluğa sahip Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe Otoyolu projesinin önemli bir projesidir. Bir parçasıdır. Orta ve yan açıklıkları ile yaklaşım viyadüklerinin toplamıyla geçiş uzunluğu dört bin altı yüz sekiz metreye ulaşan bu köprü kendi alanında dünyada ilk sırada yer alan bir eserdir.
Köprünün iki bin yirmi üç metrelik orta açıklığı Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünü, üç yüz on sekiz metrelik çelik kuleleri de Çanakkale Deniz Zaferi'nin kazanıldığı on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi sembolize etmektedir. Deniz seviyesinden yüksekliği on altı metrelik top mermisi figürüyle birlikte üç yüz otuz dört metreyi bulan köprümüz bu bakımdan da dünyada ilk sırada yer almaktadır. Hizmete açacağımız otoyol projesi Malkara Çanakkale arasını kırk kilometre kısaltırken Lapseki Gelibolu arasında feribot ile saatler süren geçiş sürecini altı dakikaya indirecektir. Yaklaşık beş bin yüz personel ve yedi yüz kırk adet iş makinesiyle gece gündüz çalışarak tamamladığımız otoyolumuzu ve köprümüzü yirmi altı Şubat iki bin yirmi ikide hizmete sunuyoruz. Çanakkale Boğazı'nın bir gerdanlık gibi taşıyacağı köprümüz, büyük ve güçlü Türkiye hedefimizin somut bir ifadesi olarak kalkınma tarihimizdeki yerini alacaktır. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu'nun ülkemize şimdiden hayırlı olmasını diliyor. Bu projenin hayata geçirilmesinde emeği geçenleri tebrik ediyorum. Buradan çiftçilerimize de bazı müjdeler vermek istiyorum. Bilindiği gibi tarım kredi kooperatiflerinin satış merkezlerinde hafta başı itibariyle üre ve çay gübrelerinin fiyatlarında yüzde otuza varan indirim yaptık. Buna ilave olarak yarından itibaren can gübresi, amonyum sülfat ve nitro power gübrelerinde de yüzde otuzluk indirime gidiliyor. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın girdi maliyetlerini düşürmek amacıyla yine yarından itibaren karma hayvan yemi yüzde on iki indirimle satılmaya başlanacaktır. Pancar üreticilerimizin Mart ayında alacakları pancar bedellerinin ödemesini bir ay öne çekiyor, Cuma günü hesaplarına yatırıyoruz. Ayrıca iki bin yirmi bir yılı pancar alım fiyatının üzerine ton başına on beş lira prim desteği ödüyoruz. Bu sezonun pancar alım kesin fiyatını da hasattan önce açıklayacağımızı tekrar hatırlatmak istiyorum.
Sözlerimi yurtlarda kalan yükseköğrenim öğrencilerimize vereceğimiz bir müjdeyle tamamlamak istiyorum. Bilindiği gibi gençlerimizin talepleri üzerine yurtlarda on altı gigabayt olan internet desteğini iki kat artışla otuz iki gigabayta çıkardık. Şimdi de akademik yarı yılın ikinci döneminden başlamak üzere yurtlarda kalan gençlerimize verdiğimiz beslenme yardımını aylık beş yüz yetmiş liradan yaklaşık üçte birlik artışla yedi yüz elli liraya yükseltiyoruz. Böylece üniversite öğrencilerimizi enflasyon sebebiyle yemek ücretlerinde yaşanabilecek muhtemel artışlara karşı koruma altına almış oluyoruz. Beslenme yardımında yaptığımız bu artışın Kredi ve Yurtlar Kurumu yurtlarında kalan yedi yüz kırk beş bin öğrencimize hayırlı olmasını diliyorum. Son olarak koronavirüs salgınıyla ilgili hatırlatmalarımızı tekrar, tekrarlamak istiyorum. Omikron varyantı vaka sayılarını fevkalade artmasına rağmen hamdolsun hastaneye yatışlarda sistemi zorlayacak bir yükselişle karşılaşmadık. Koronavirüse karşı geliştirilen yeni bir ilacı yerlileştirerek vatandaşlarımızın hizmetine sunarken Turkovac aşımızı da seksen bir ilimize ulaştırdık. Aşısı bulunmayan veya eksik olan vatandaşlarımıza en kısa sürede kendi aşımız Turkovac'ı yaptırmaları tavsiyesinde bulunuyorum. İnşallah önümüzdeki aylarda tüm dünyayla birlikte biz de bu musibeti gündemimizden tamamen çıkartmış olmayı ümit ediyoruz. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.